Kompostumuz bahçemizde şöyle bir alanda şu an gördüğünüz çay poşetleri var. Üzerinde odun talaşı var. Tavuk gübresi var. Altında kış boyunca patates kabukları, portakal kabukları, mandalina kabukları, yumurta kabukları var. Bunlar bütün kış üst üste atılarak açıkta hiç başka şeyle uğraşmadan kompost yapılmaya çalıştı. Tabii bunun en önemli maddelerinden birisi tavuk gübresi. Bir yüzde yirmi beş, yüzde otuz tavuk gübresi var. Ee, diğerleri de zaten mucizevi şeyler, port, portakal kabukları olsun, mandalina kabuğu, yumurta kabukları olsun. E, kompostumuzu tamamlıyor. Üzerinden karlar yağdı, yağmurlar yağdı, geçti. Bugün ne yapacağız kompostumuzu? Çünkü baharın Mart ayındayız artık. Kompostumuzu kullanma tarihimiz büyük bir ihtimalle Nisan sonu olacak. Fidelerimizi toprağa buluştururken olacak. Onun için bugünden bir işlem yapacağız bu kompost. Evet. Şimdi e, kompostumuzu karıştıracağız. Bunu defalarca tekrarlayacağız ta Nisan'a kadar. Ve bize verebileceği en güzel, en iyi organik gübreyi vermesini sağlayacağız. Yakından. Durdur ortadan. Efendim, bu şekilde birkaç defa daha yapacağız. Ee, ve harika bir, hiçbir yerden bir gübre almamıza gerek kalmadan fidelerin dibine birer ikişer avuç koyduğunuz zaman muhteşem organik ürünler elde edeceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Saygılarımızla.